Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün e, Ark serisinin ilk videosunu atmıştık. Her şeye yeniden başlamıştık. Ve oyunla ilgili temel bilgileri vermiştim videoda. Bugün de arkadaşlar yine görevler yapacağız. Yine bazı bilgiler vereceğim. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse eğer videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar oyun bize bir avlanma görevi veriyor arkadaşlar. Ee, bu görevi yaptıktan sonra bize efsanevi bir yay verecek. İşte arkadaşlar bazen bu yayın e, gücü, yani vermiş olduğu hasarı çok kuvvetli olabiliyor. Bazen orta seviyede olabiliyor. E, ben dedim bu görevi yaparken hem video çekeyim. Belki sizin şansınıza e, güçlü bir yay elde etmiş oluruz. O zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük bir samandan ev yapmıştık dünkü videoda. Tabi bunu geliştireceğiz ama şimdilik bununla idare edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben yay ve ok yapmıştım. Çünkü görev başında bize yay yapmamızı ve ok yapmamızı söylüyordu. Ben üretmiştim okumu da yayımı da. Evet, bu şerefsizden avlamamızı söylüyor. Avcı dinozor olarak. üç tane Dilophosaurus öldürürsek arkadaşlar elde etmiş olacağız. Kaçma, kaçma. Tamamdır. Kaldı iki arkadaşlar. iki tane daha Dilophosaurus öldürürsek o kuvvetli yayı elde etmiş olacağız. Oo, buradalar. Karakterimiz acıktı. Yemek yiyelim. Nasıl olsa geliyorlar. Jurassic Park'a çeviriniz buraya. Defolun gidin buradan ya. Sizinle uğraşmıyorum. Öldü. Öl artık. Öl.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da vurduktan sonra, onu da öldürdükten sonra yayımıza kavuşacağız. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Tükürme, tükürme. Tamamdır. Görevi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seviye de atladık. Evet, gördüğünüz gibi efsanevi yay geldi arkadaşlar. Bakalım hasarı kaçmış. İlk önce seviyeye yükseltelim. Arkadaşlar ben başlangıç olarak karakterimin hızına önem veriyorum ya da dayanıklılığına, iyi kaçabileyim, iyi kaçabileyim diye. Şu an hareket hızına verdim. Daha iyi kaçabileyim. Hmm. Hadi bismillah, inşallah yüksek hasarlı bir yaydır. Hasarı yüz otuz bir. İyi arkadaşlar, güzel, idare eder. Çünkü normalde yay kaç vuruyor? Normal bir yay elli beş vuruyor. Destansı yay yüz otuz biri vuruyor arkadaşlar. Bununla oynayacağız artık. Çünkü bu yay çok önemli arkadaşlar. Hani başlangıç seviyesinde kuvvetli, e, güçlü silahlar yapmak için yüksek seviyeler olmak lazım. Bu bizi şimdi, şimdilik idare eder bu seviyelerde. Çünkü çok güçlü dinozorlar var. Onları avlamamız gerekecek ya da işte mağaralar var. Mağaraları keşfetmemiz gerekecek. O yüzden şimdilik bu yay yeterli bize. Başka ne görev vardı? Bakalım. Hmm. E şimdi öldürdüğümüz Dilophosaurus'ları <laughs> evcilleştirmemizi söylüyor. Aslında onu da aradan çıkarsak olur. Şimdi de arkadaşlar Dilophosaurus'u evcilleştireceğiz. Az önce öldürdük. Şimdi Dilophosaurus'u evcilleştireceğiz. Umarım ilk bulduğumun gücü yüksek olur. Seviyesi yüksek olur. Bir tane burada bulduk. Şimdi arkadaşlar bolay yaptım, ürettim ki hareketini kısıtlayabileyim. Kaçamasın ya da bana saldıramasın.
Hop. Arkasına geçip sopayla vura vura. Seviye otuz ama şimdilik yeterli. Görev yapmam için yeterli bir seviye. Evet, envanterine gördüğünüz gibi eti koyduk. Ve evcilleşmesini bekleyeceğiz. Ben de yemek yiyeyim o evcilleşirken. Tabii oyun bize seviye atladıkça daha yüksek seviyeli dinozorları evcilleştirmemizi ya da av-, avlamamızı söyleyecek. O görevleri de beraber yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz yavaş evcilleşiyor olabilir. Ama şimdilik böyle, yapacak bir şey yok. İleride bir, e, ileride nasıl balsam kasılır, nasıl balsam toplanır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha hızlı evcilleşmesine, dinozorun daha hızlı evcilleşiyor dinozor. Balsam yedirirseniz. Aslında oyun için çok yararlı bir şey. Tabii onu her yerde toplayamıyorsunuz, her yerde bulamıyorsunuz ya da üretemiyorsunuz. Onun bir taktiği var. Onu size göstereceğim daha sonraki videolarda. Şimdilik bunun böyle evcilleşmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi artık bir tane Dilophosaurus'umuz var. Evet, seviyesi biraz düşük bir dinozor ama şimdilik bize yeterli. Tabii bunu da geliştirebiliyoruz. Nasıl bir seviye atlayabiliyorsak evcilleştirdiğimiz dinozorlar da seviye atlayabiliyor. X P almak için şimdilik öylesine bir isim vereceğim ben. Evet, gördüğünüz gibi Osman'ımız oldu. Gel bakalım Osman. Onu evin önünde durduracağım arkadaşlar. Nötr olarak evi korusun diye. Ah, gördüğünüz gibi dinozorlarımız da seviye atlıyor demiştim. Osman seviye atladı. Osman'ın sağlığına vereceğiz arkadaşlar. Canı yükselsin.
Biraz da fiziksel hasar. Bir kere de hareket hızı. Tamamdır. Osman'ımız gelişti. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.